Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Önce şu anı bir yaşayalım istiyorum. O masanın başına oturdun, o da sessiz, dışarıda hayat akıp gidiyor, belki yan odadan ailenin sesi geliyor, belki sokaktan bir araba geçiyor. Ama senin dünyan o masadaki 1 metrekarelik alana sıkışmış durumda. Kitaplar orada duruyor. Sen onlara bakıyorsun, onlar sana. Ama bu bakışma sevgi dolu bir bakışma değil, sanki bir hesaplaşma. İçinde tarif edemediğin bir sıkıntı, göğsünün tam ortasına oturmuş bir ağırlık. Hani o duvardaki boyanın pürüzü bile sana dünyanın en ilginç sanat eseri gibi gelir ya. Halıdaki desenleri incelersin, kalemin ucunu gereksiz yere 10 kere açarsın, sırf o kitapla yüzleşmemek için. Sonra o vesvese başlar, içinden bir ses fısıldar. "Yetişmeyecek, bak herkes bitirdi, sen daha neredesin? Zaten kapasiten bu kadar, zorlamanın alemi var mı?" Bu sesi tanıyorsunuz değil mi? İnsanın enerjisini sömüren, ümidini kıran o sinsi ses. Seni o kadar iyi anlıyorum ki. Çünkü ben de o masanın başında, ellerim şakaklarımda çok sabahladım. Gözlerim satırlarda geziyor ama aklım bambaşka yerlerde. Okuyorum okuyorum ama bir türlü girmiyor o bilgi içeri. Sanki beynim kepenkleri indirmiş, bugünlük bu kadar kapalıyız yazısı asmış. Deneme sonuçların geldiğinde hissettiğim o mahcubiyet, ailemin yüzüne bakarken içimden geçen emeklerine yazık ediyorum galiba düşüncesi, komşular, akrabalar, oğlumuz, kızımız nasıl, tıp mı geliyor, hukuk mu diye sorduğunda boğazımın düğümlenmesi, herkes benden ümidi kesmiş gibiydi. Daha kötüsü, ben kendimden ümidi kesmek üzereydim. Herhalde diyordum, benim nasibimde başarı yok, benim kumaşım bu kadar. Ama dostlar, yanılıyordum. Hem de çok büyük yanılıyordum. Sorun benim zekamda, hafızamda veya nasibimin kısıklığında değildi. Sorun benim o emanet edilen zihni nasıl kullandığımdaydı. Sorun usuldeydi. Eskiler ne güzel demiş, usul olmadan vuslat olmaz. Yani doğru yöntemi bulamazsan hedefe varamazsın. Ben çalışmıyormuşum. Ben sadece vicdanımı rahatlatmak için masadan nöbet tutuyormuşum. Bugün size o dip noktadan çıkıp potansiyelimin zirvesine tırmanmanı sağlayan, hayatımı ve bakış açımı kökten değiştiren 3 altın prensipi anlatacağım. Bu anlatacaklarım sadece birer ders çalışma taktiği değil, aynı zamanda birer irade terbiyesi yöntemidir. Eğer hazırsanız çayınızı kahvenizi alın, telefonları da şöyle bir sessize, hatta uçak moduna alın. Çünkü bu konuşma hayatınızın rotasını değiştirebilir. Başlıyoruz. Bölüm 1. Aktif geri çağırma. İlim çile ister.
Birinci kuralımız, zihni zorlamadan ilim elde edilmez. Yani aktif geri çağırma. Çoğumuzun yaptığı en büyük hata ne biliyor musunuz? Kolaya kaçmak. Kitabı açıyoruz, okuyoruz, önemli yerlerin altını çiziyoruz. Rengarenk kalemlerle sayfayı boyuyoruz. O an nefsimize hoş geliyor. Oh ne güzel çalıştım, her yeri çizdim diyoruz. Ama kitabı kapatınca ne kalıyor geriye? Kocaman bir hiç. Biz buna bilme illüzyonu diyoruz. Okurken anladığını sanıyorsun çünkü bilgi gözünün önünde. Ama o bilgi senin değil ki, kitabın bilgisi. Gerçek öğrenme konfor alanının bittiği yerde başlar. Gerçek ilim zihni terletmekle olur. Yöntem şu arkadaşlar, aktif geri çağırma. Yani bir sayfayı mı okudun, kapat o kitabı. Kaldır başını yukarı ve kendine sor. Ben az önce ne okudum? O an beyninde bir zorlanma olacak. Dilimin ucunda ama gelmiyor diyeceksin. İşte tam o an mucizenin gerçekleştiği andır. O bilgiyi hafızandan söküp almaya çalışırken beyin hücrelerin arasında gerçek köprüler kurulur. Tıpkı spor salonunda ağırlık kaldırırken kasların zorlanması gibi beynin de o bilgiyi hatırlamaya çalışırken gelişir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sahabelerine bir şeyler anlatırken soru cevap metodunu çok kullanırdı. Onların zihinlerini aktif tutardı. Biz de kendi kendimizin hocası olacağız. Okuduğunu kapat ve kendine anlat. Sanki karşında konuyu hiç bilmeyen saf, temiz kalpli bir arkadaşım varmış gibi anlat. Takıldın mı? O zaman aç bak. Ha, burayı kaçırmışım de ve tekrar kapat. Bu yöntem yorucudur, başınızı ağrıtır ama unutmayın, zahmetsiz rahmet olmaz. O masada beyniniz yanacak ki sınavda yüzünüz gülsün. Pasif okumayı bırakın, aktif mücadeleye başlayın. Bölüm 2. Zamanın bereketi. Görev odaklı çalışma. Gelelim ikinci kurala. Saate değil, vazifeye odaklan. Popüler kültür bize sürekli şunu dayatıyor. Pomodoro yap, 25 dakika çalış, 5 dakika mola ver. Tamam, saygı duyarım ama bu her zaman çalışmaz. Neden? Düşün ki derin bir tefekkür halindesin, zor bir matematik problemini çözmek üzeresin, zihnin açılmış, tam o akış halindesin, zırr, alarm çaldı, mola ver. Ne oldu? Bütün bereket kaçtı. O odaklanma hali bozuldu. Tekrar o konsantrasyona girmek için bir 15 dakika daha harcayacaksın. Bizim yöntemimiz görev odaklı bloklar olmalı. Yani niyetini baştan edeceksin. Diyeceksin ki benim şu anki vazifem şu konuyu bitirmek ve şu 40 soruyu çözmek. Bu vazife bitmeden yer yerinden oynasa o masadan kalkmam.
İster 40 dakika sürsün, ister 3 saat. Kendinizi bir memur gibi mesai dolsun da gideyim moduna sokmayın. Kendinizi bir dava adamı gibi, bir zanaatkar gibi görün. Bir marangoz, saat doldu çiviyi yarım bırakıyorum demez. O çivi çakılacak, o masa bitecek. Zamanın bereketi o işe verdiğin odaklanmada gizlidir. Telefonunu odandan çıkar, dikkatini dağıtacak her şeyi uzaklaştır. Sadece sen ve vazifen. O görevi bitirip, o son soruyu çözüp kalemi masaya bıraktığında hissettiğin o huzur var ya, işte o huzur dünyadaki bütün sosyal medya beğenilerinden, bütün oyunlardan daha tatlıdır. Çünkü o an kendine verdiğin sözü tutmanın onurunu yaşarsın. Ben bugün üzerime düşeni yaptım demenin ferahlığıyla uyursun. Ve geldik en kıymetli, en hayati üçüncü kurala, zinciri kırma, yani istikrar. Hayat her zaman toz pembe değil. Bazen sabah uyanırsın, üzerinde dağlar kadar ağırlık vardır. Canın hiçbir şey yapmak istemez, modun düşüktür, moralin bozuktur, hava kapalıdır. İşte o gün kaybedenler vazgeçer. Bugün tadım yok, yarın yaparım der. Ama kazananlar o zor günde belli olur. Bizim inancımızda çok güzel bir düstur vardır. Amellerin en hayırlısı az da olsa devamlı olanıdır. İstikrar zekayı her zaman yener arkadaşlar. Bir su damlasını düşünün, yumuşacıktır değil mi? Ama o su damlası aynı noktaya sürekli damlarsa en sert mermeri bile deler geçer.
Suyu güçlendiren şiddeti değil, devamlılığıdır. Üçüncü kuralımız bu. Sıfır çekmek yok. O gün çok mu hastasın? Çok mu yorgunsun? Tamam, 8 saat çalışma ama 20 dakika çalış. Sadece 20 dakika kitap oku. 5 tane soru çöz. Ama o masaya otur. Beynine ve nefsine şu mesajı ver. Şartlar ne olursa olsun ben vazifemi terk etmem. Bir gün ara verirsen, ertesi gün nefsin seni daha çok zorlar. Dün yapmadın, bugün de yapma, ne olacak der. Ama o zinciri kırmazsan iraden çelikleşir. Unutmayın, büyük başarılar kimsenin görmediği o küçük, sıkıcı, zor anlarda gösterilen sabırla inşa edilir. Her gün tuğla üstüne tuğla koyacaksın, bazen yamuk olacak, bazen küçük olacak ama o duvar yükselecek. Kıymetli dostum, beni dinlerken belki geçmişteki hataların aklına geldi, belki çok geç kaldım diye düşünüyorsun. Sakın ha, ümitsizlik bize yakışmaz.
Şu an hangi seviyede olduğunun, netlerinin ne kadar düşük olduğunun hiçbir önemi yok. Önemli olan niyetin ve şu andan sonraki gayretin. Dünü değiştiremeyiz, dün geçti gitti, yarın ise meçhul. Elimizde sadece şu an var. Bu anlattıklarım sihirli değnek değil. Bu videoyu kapatıp yan gelip yatarsan hiçbir şey değişmez. Ama eğer şimdi, şu saniye, Bismillah deyip o masaya oturursan, o telefonunu bir kenara bırakıp hakkını vererek, ter dökerek çalışmaya başlarsan, kader gayrete aşıktır, unutma. Sen seferden sorumlusun, zaferden değil. Sen elinden gelenin en iyisini yap, gerisini Yaradan'a bırak. İşte o zaman içindeki o sıkıntı gidecek, yerini tatlı bir huzur alacak. Sizden bir söz istiyorum. Bu videonun altına "Bugün benim miladı, bahane yok, yola koyuluyorum" diye bir not düşün ve bu sözünüzü tutun. Hayat erteleyenleri değil, harekete geçenleri ödüllendirir.